Merhaba, ben Battal Aslan, 1959 Sivas Gürün doğumluyum. Uzmanlar Kablo'nun kurucusuyum. 1984 yılından beri faaliyetteyiz. Uzmanlar Kablo ilk başlarında inşaat sektörüne ve elektrikçilere hitap ediyordu. Son dönemlerde biz imalatçılara hitap etmeye başladık. Bu imalatçılar deyince aspiratör yapanlar, saç kurutması yapanlar, dalgıç pompa yapanlar, aydınlatmacılara çalışıyoruz. Bu tip alanlara TTR'ye baskılı fiş yaparak hizmet veriyoruz. En önemli özellik, tabii herkes bunu söyler ama biz müşterimize nasıl bir mal vereceğimizi taahhüt etmişsek malımızı bozmadan, kar marjımızı biraz daha azaltarak daha iyi hizmet vermeye çalışıyoruz. Bizim tercih edilmemizin sebebi bu. İş yerimizde hijyene çok önem veriyoruz. İşçilerimizin sağlığı bizim için çok önemli. Çalışanlarımız çok dikkat ediyorlar. Bu dönemde ülkemize maske ihtiyacı doğdu yoğunluklu bir şekilde. Maske teli üretiyoruz ve bu alanda da bayağı iyiyiz diyebilirim yani. Hedefimiz şu anki kalitemizi bozmadan, şu anki düzenimizi bozmadan elimizden geldiği kadar daha ileriye doğru adım atmak, yürümek.